Sevgili izleyenler, o bildiğiniz, duyduğunuz bütün boşanma davalarını unutun. Çünkü böylesini belki ilk kez duyacaksınız. Çok ilginç. Adres bu sefer Isparta. Yargıtay eşine, çok özür diliyorum, öküz gibi yiyorsun diyerek hakaret eden erkeği boşanma davasında önce kusurlu saydı, sonra da nafaka ödemesine karar verdi.
Eşiniz çok yiyorsun öküz deseydi ne yapardınız?
Boşardım.
Kafasını kırarım, kafasını kırardım.
Yemek çok yiyor musunuz?
Antepliyim, nasıl yemeyeyim? Onun için 3 koca boşadım.
Aa!
Bir kadına öküz denilir mi? Yiyebilir, iştahlı demek ki yiyor yani.
Siz çok yemek yer misiniz?
Ben fazla yemek yememekten şikayetçiyim.
Az az yer.
Çok yeseydi peki?
Keşke yese.
İştahsız biriyim. Onun için fazla yemiyorum.
Lafla bir şey olmaz demeyelim. Belki de bir sözcük bir evliliği sona erdirir.
Öyle de oldu. İştahlı yemek yiyen eşine öküz çok yiyorsun diyerek hakaret eden koca tam kusurlu sayıldı.
7500 lira nafaka ödemesine hükmedilmiştir.
Bence de boşanma sebebi.
Eşimi boşadım ben. Eşim beni eliyle besliyordu. Yiyeyim diye yalvarıyordu resmen.
Isparta'da görülen bir boşanma davasında ilginç bir karar çıktı. Öküz çok yiyorsun diyerek eşine hakaret eden ve onu evden kovan erkeği mahkeme kusurlu buldu.
Bu da eşin diğer eşe karşı uygulamış olduğu sözlü şiddet neticesinde ortaya çıkan şiddetli geçimsizlik.
Ben de çok yerim.
Bir erkek size çok yemek yiyorsun öküz dese ne yaparsın?
Maaşını vermesi lazım.
Ben de çok yediğim için bence yesin yani.
<laughs> Eşiniz hiç dedi mi çok yiyorsunuz diye?
İlk tanıştığımızda erkek gibi yemek yiyorsun demişti.
<laughs> Adam öküz olduğu için, kendini öyle hissettiği için öyle söylemiş olabilir.
Karar kadının lehine çıktı. Mahkeme kusurlu bulduğu kocanın 7500 lira her ay nafaka vermesine hükmetti.
Az ödemiş, çok az.
Kadın her zaman biliyorsun bir çiçektir. Onun için soldurmamak gerekiyor.
Dil yarası fiziksel şiddet gibi olmasa da derin izler bırakır.
Kendisi tam öküzmüş.